Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Biz hiç hız kesmeden oyunumuza geçiş yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuzdur, benim kuzenlerimin de şeyi vardı arkadaşlar, YouTube kanalı. Size bahsetmemiştim ama şimdi bahsetmek istedim arkadaşlar. Birisinin adı Kral Pro, diğerinin de Nuri Akınal, zaten bilirsiniz. Gerçi bilemezsiniz. Nuri Akınal nedense onlar ikisi de benim kuzenim. Nuri Akınal nedense kanalını gizli tutuyor. Ona giremeyebilirsiniz. Siz Kral Pro videosuna girin arkadaşlar, kanala girin. O çok güzel oyun videoları çekiyor arkadaşlar ben de. Çok güzel oyun videoları çekiyor arkadaşlar Brawl Stars. Hatta ama hatta bir gün onunla birlikte vs atacağız arkadaşlar Yalnız Kurt'ta. Eğer Yalnız Kurt'ta vs atmamızı istiyorsanız yorumlara vs at yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sizin destekleriniz ve yorumlarınız bizim için çok önemli arkadaşlar. Bizi güçlendiren şey sizin yorumlarınız ve destekleriniz arkadaşlar. Biz hiç ama hiç uzatmadan Yalnız Kurt videosuna girelim. Yalnız Kurt'a girelim arkadaşlar. Umarım bugün kötü bir şans olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videolarımda fark ettim ki sesim böyle kısıtlı çıkıyormuş arkadaşlar. Sesim kısık çıkıyormuş. Buna özür dilerim arkadaşlar. Yeterli ses tonuna göre ayarlamaya çalışıyorum sesleri ama yapamıyorum arkadaşlar. Sizin için çok çalışıyorum dedim ve düşman geldi. Sizin için çok çalışıyorum arkadaşlar. Uğraşıyorum. Lütfen emeklerinize karşılık bir abone ve bir yorumu esirgemeyin arkadaşlar. Neyse biz hemen oyuna geri dönelim arkadaşlar. Şimdi şuraya bir flash sallayalım arkadaşlar. Bir tane gönderdik. Evet arkadaşlar, gördüm. Evet arkadaşlar, yine kafa vuruşuyla dedim ve bir canım kalmış arkadaşlar. Çok kötü. Bir tane daha sıksa beni öldürüyordu. Çok yaklaşmıştı arkadaşlar. Mini Uzi de alalım arkadaşlar. Yanlış fırlattık yine ya. Ne oldu arkadaşlar? Adam oyundan çıktı. Hiç benimle uğraşmadı bile. Neyse arkadaşlar, 3-0 yendik adamı. Adam oyundan çıkmasaydı hala devam ederdi. Neyse arkadaşlar, biz yeni şeye girelim. Yeni moda girelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ilerleyen zamanda kuzenlerimle birlikte benim BR dereceliği şey yapacağız arkadaşlar. Platin yapacağız arkadaşlar. O videoyu da atacağım arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın.
Onların kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Onlar da çok güzel Brawl Stars videoları, Free Fire videoları ve NTDO 2 videoları çekiyorlar arkadaşlar. Sadece diğer... Oo, Ting Ting Sahur gelmiş. Ting Ting Sahur gelmiş arkadaşlar. Bizi öldürmeye. Şu anda muhafız duvarı açtı arkadaşlar. Ting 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 sahur. Şu anda arkadaşlar silah sesleri duyuyorum. Ting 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 sahur burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ting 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 sahur bende yok. Nedense bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, hemen şuraya bir tane flash bombası gönderelim. Evet arkadaşlar, kafadan vuruşla öldürdük. Arkadaşlar 2-0 yeniyorum. Umarım yeneriz. Yani fazla bir fikrim yok, yenebilir miyiz? Şu anda çok iyi olduğum silahları seçtim arkadaşlar. Onda tamam. Şu anda şuraya atalım arkadaşlar bir flash bombası. Şu anda 5 canım gitmiş arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar kaçalım çünkü canımız çok az. Daha iyi bir yere saklanmamız lazım arkadaşlar. Artık kalkabiliriz arkadaşlar. Üf ya, dürbün açmasaydım belki öldürürdüm arkadaşlar. Neyse 2-1 oldu durum. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar bana göre. Evet arkadaşlar, yine bir kafadan vuruşla 3 defa kafa vuruşu yaptım arkadaşlar ve öldürdüm. Kafa vuruşlarında belki daha iyi yapabilirim, daha iyi vurabilirim. Neyse, silah seçme sırası onlarda. Evet arkadaşlar, ne seçti? Mac 10 ve Groza seçmiş arkadaşlar. Tabii ki ben Mac 10'la oynayacağım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar tun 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 sahuru gördüm arkadaşlar. Sürekli muhafız duvara açıyor arkadaşlar ya. Şu anda benimle oyun oynuyor gibi. Evet arkadaşlar, tam 14 canım kala öldürdüm arkadaşlar. 4-1 şu anda arkadaşlar. Öldük arkadaşlar. Bakalım çok kaç canı kalmış. Daha 105 canı varmış adamın. Neyse arkadaşlar, 4-2 oldu. Ve ben inşallah yenebilirim. P90'da seçeyim tabii. Şu şimdilik elimize şey alalım. Flash bombasını, çünkü uzakta olduğumuz için uzaktan fırlatacağız. Oo, beni de kör etti. Oo, son anda kafadan vuruş yaparak 5-3 galibiyeti ele geçirdim arkadaşlar. Yani pardon, 5-2. Son anda kafa vuruş yaparak öldürdüm. Evet arkadaşlar, bir turda oynayalım arkadaşlar. Hemen biz çok uzatmadan. Evet arkadaşlar, oyunumuz yükleniyor. Evet arkadaşlar, Mac 10 ve P90 aldım. MP5 aldım. Arkadaşlar çok ıskaladık yani. Nedense çok ıskaladık. Uf ya. Arkadaşlar Mac 10 daha iyi taradığı için onu aldım. Hemen bir şuradan gidelim, oraya flash bombasını atayım. Oo, 14 canım kala öldürdüm arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, durum 1-1. Şuraya hemen gönderelim arkadaşlar. Şu anda silah sesleri duyuyorum. Umarım düşündüğüm şeyi seçmemiştir. Ve evet, düşündüğüm şeyi seçmemiş. Benim düşündüğüm şey AVM arkadaşlar. AVM çok kötü. Yani çok iyi de. Ben çok kötü oynuyorum onun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 19 can kala da öldürdüm. Bu arada çok düşük sayı canlarla öldürmeye başladım arkadaşlar. Neyse, bu bizim için iyi. Ama biraz daha yüksek canımız olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Flash'ın etkisine kapıldı arkadaşlar tabii arkadaşımız. Evet arkadaşlar. 3-1 ben yeniyorum. AK'yi bir de XM8'i seçeyim arkadaşlar. Bu ikisi çok güzel. Evet arkadaşlar, dürbünü açalım. Dürbünle daha iyi oluyor arkadaşlar. Sanırım saklanıyor. Her tur böyle yaptıkları şey zaten hepsinin de. Gördüm ama husu vurmadım kaçırmayayım diye. Bilerek vurmadım. Nerede acaba? Çok merak ettim şu anda. Şu anda arkadaşlar nerede olduğunu görebiliyorum. Ama bilerek sıkmıyorum. Şuraya gönderdik. Evet arkadaşlar. 4-1 ben yeniyorum. Bu turu da alırsam ben kazanıyorum arkadaşlar. Oo, son anda. Şu anda çok kaçırdım, çok kaçırdım, çok kaçırdım. Şuradan gelebilir. O yüzden şuraya gidiyorum ben. Neyse arkadaşlar, 4-2 sorun yok. Bir iki turu daha var. Benim ise bir turumu kazanmak için. Evet arkadaşlar, umarım AVM'yi seçmez. Çünkü AVM'yi seçerse beraberliği sağlayabilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Mac onu seçmiş. Ben bu silahla çok iyiyim. Dürbününü açınca çok iyi sıkıyorum. Evet arkadaşlar, 5-2 ben yendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.